Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen modelimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlarım 12 ve katları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 tane 12 yani 24 zincir çektik. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz modelimizi 12 ve katları olarak çalışıyorsunuz. En sonda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. Tığımı sarıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime ikili trabzan. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde 3 tane ikili trabzan, kenar zincirimle beraber 4 tane trabzan sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi tığımı iki kere sarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime 1 ikili yarım trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı zincirin içerisinden geçiyorum. Bir tane daha ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. 2 trabzan olduktan sonra 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı noktaya bir tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen sıra gelen zincirin üzerine bir tane daha sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Aynı sık iğnenin zincir boşluğuma ikili yarım trabzan. Tekrar bir tane daha ikili yarım trabzan. 3 tane ilmeğimi bir kere de topluyorum. Tığımı sardım. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime hemen ikili trabzan. Diğer zincirime ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi tekrar ediyoruz. Tığımı iki kere sarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime 1 ikili yarım trabzan, tığımı iki kere sarıyorum.
Bir ikili yarım trabzan, üçüncüyü 3 tane ilmeğimiz olduktan sonra üçünü bir topluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, aynı zincir boşluğuna bir sık iğne. Hemen sıra gelen zincirimin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Bakın aynı zincir boşluğuna bir ikili yarım trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Bir ikili yarım trabzan. 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime trabzan yapmaya devam ediyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, 3 ve buradaki en son zincirime de bir tane daha trabzan yapıyoruz. Başta 4 trabzanımız olduğu için sonda da 4 trabzan olarak modelin ilk kurulum sırasını tamamlamış oluyoruz. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. Hemen 3 tane zincir çekelim. Modeli çeviriyorum. Tığımı sardım. Buradaki trabzanı değil, ikinci trabzanın üzerine bir trabzan, hemen yanına ikinci, hemen yanına üçüncü. Bakın bu şekilde 3 tane trabzanım oldu. Kenar zincirimle 4. Şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Bakın buradaki iki yaprağın ortasındaki sık iğneme üzerine batıyorum. Burada bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modelimi çevirdim. Bakın 6 zincir çektik. Sık iğnemin üzerine bir sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. Modeli çeviriyorum. Bakın burada 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modelimi çevirdim, tığımı sardım. Buradaki ilk trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, bakın 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelimizi tamamladık. Şimdi tığımı sarıyorum. Bu ortada 3 tane trabzanımın ilkine, yani birincisine bir trabzan, ikinci trabzan, diğer trabzanın üzerine de üçüncü trabzan. Bakın buradaki 3 trabzanın yeri ve sayısı değişmiyor. Kenarlar da öyle arkadaşlar.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki iki yaprağın ortasına bir sık iğne. Hemen modeli çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime tekrar bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, modelimi çevirdim. Trabzanımın üzerine ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan. Bakın bir tane daha modelimiz oluştu. Şimdi tığımı sarıyorum. Buradaki 4 trabzanın birincisinden başlıyoruz. Bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan. Bu kenardaki kenar zincirimize de dördüncü trabzanı ördük ve modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 tane zincir. Hemen modelin 3. sırasına başlıyoruz. Buradaki sayılar ve yerleri değişmiyor demiştim. Aynı şekilde 4 tane trabzanımı sıra sıra örüyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bakın buradaki kutucuğun içerisine, boşluğuna batıyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı sardım. Buradaki 3 tane trabzanımı aynı şekilde örüyorum. 3 tane trabzanı ördük. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki kutucuğun boşluğuna batıyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı sardım. Bu en sondaki 4 tane trabzanımı da eksiksiz bir şekilde örüyoruz. 3. trabzan, kenar zincirime de 4. trabzan. Bakın modelin 3. sırasını tamamlamış olduk. Burada bir tane modelimiz tam anlamıyla bitmiş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Burada 4 tane zincir çektikten sonra sık iğnemin üzerine tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde örüyorum.
İkinci model için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, 1, 2, 3, 4. Çok pardon arkadaşlar. Çok pardon. Bakın 4 zincirden sonra bu zincir boşluğuna bir sık iğne, diğer zincir boşluğuna bir sık iğne. Ortasına değil de bu zincir boşluklarına birer tane sık iğne. Kusura bakmayın, hemen hatırladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 3 tane trabzanımı her zamanki gibi örüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki sık iğnenin üzerine değil, zincir boşluğuma bir sık iğne, diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 4 trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın bu şekilde birinci sıra, ikinci, 3, 4. 4 sıramız tamamlandı. Şimdi 5. sırada tekrar modeli kurmaya başlıyoruz. Yani ikinci modeli. 3 tane zincir. Buradaki kenar trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın buradaki ilk sık iğnemin üzerine 1, 2, ikili yarım trabzan, tekrar aynı noktaya bir tane daha ikili yarım trabzan. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim oluştuğunda üçünü bir kere de topluyorum. 4 zincir, aynı noktaya bir sık iğne. Hemen sıra gelen sık iğnemin üzerine de bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kere sardım. Hemen aynı şekilde ikili yarım trabzan. Üçüncüyü toplamıyoruz. 3 ilmeğimiz olduğunda tığımızın üzerinde üçünü bir topluyoruz. Tığımı sarıyorum. Bu ortadaki 3 trabzanı aynı şekilde örüyoruz. Başta ve sonda ortalardaki bu trabzanların sayıları ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. Tığımız iki kere sarıyorum. Buradaki ilk sık iğnemin üzerine ikili yarım trabzan, tekrar bir tane daha ikili yarım trabzan. Tığımın üzerinde 3 ilmek, üçünü topladım. 4 zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, diğer sık iğnemin üzerine bir sık iğne. 4 zincir, tığımı iki kere sardım. Aynı şekilde burada da iki tane ikili yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmek oluştu. Üçünü bir kere de topladım. Tığımı sardım. Bu kenardaki 4 trabzanımızda aynı şekilde örüyoruz ve bu şekilde sıramızı tamamladık. Bakın İkinci modelin bakın ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi uyguladık. Bir modelimizi bitirdik. İkinci modelimize başladık. Artık bakın hatta bu sıradan şu an bitirdim, ördüğüm sıraya gelene kadar arkadaşlar, yani 1, 2, 3, 4 sıra ördükten sonra 5. sırada bir alt sırayı takip ederek modeli tekrar edeceksiniz. Şimdi 3 tane zincir, modeli çevirdim. Buradaki trabzanlarımı örüyorum. 3 trabzan, kenar zincirimle 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Bakın buradaki 2 tane sık iğnemin ister buraya batarsınız, ister bu tarafa. Ben bu en sondaki sık iğneye battım. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı sardım. 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan. Tekrar 2 tane atlıyorum. Üçüncüye tekrar ikili trabzan. 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı şekilde. Yani benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü biraz evvel bahsettiğim gibi modeli 4 sıra örüyoruz. 4 sıra ördükten sonra alt sırayı takip ederek modeli dilediğimiz kadar hangi alanda kullanacaksak bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın model bu şekilde devam edecek. Ben size burada biraz büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok da kolay bir model. Hiçbir zorluğu olmayan, dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok şık bir model. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.